Ne duruyorsunuz ya? Ne duruyorsunuz? Gidip alsanıza. Yiğit duymadınız mı? Beni kurtarın diyor. Bir şey yapsanıza.
Tamam tamam ben adliyeye gidiyorum. Tamam mı? Gidiyorum. Siz rica ediyorum Kübra'nın yanından ayrılmayın. Derya lütfen.
Abi ben de geleyim, ne olur ne olmaz.
Hayır hayır hayır. hayır. Tamam. Dikkat çekmemiz lazım ya. Hadi.
Neler oluyor? Anlatsanıza şimdi.
Emir. Emir.
Canım.
Emir neden polise haber vermiyorsun? Gidip kızımı kurtarsınlar.
Çünkü polis biraz riskli olabilir. O yüzden.
Riskli derken kızıma bir şey yaparlar diye.
Hayır. Kimse Elif'e bir şey yapamaz. Sen merak etme. Bu yalnız halletmemiz gereken bir durum. Sadece Yiğit ve ben. Biz hatırlıyor musun seni daha önce nasıl kurtardık Yiğit'le? Aynı onun gibi. Gideceğiz, Elif'i alacağız ve geleceğiz. Bu sırada senin de kimseye hiçbir şey söylememen çok önemli. Anlıyor musun?
Bir şey var. Senin bana söylemediğin, benden sakladığın bir şey var Emir.
Hayır, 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 hayır. Hiçbir şey yok. Elif iyi ve ben sana onu getireceğim. Benim şimdi gidip şu delilleri almam lazım. Tamam canım.
Ya delili verince kızıma vermezlerse sana?
Hayır, öyle bir şey olmaz. Ya
Ya Elif?
Kübra bana bak. Bana bak, bana bak. Bana bakar mısın? Ben böyle bir şeye izin vermem. Bunu çok iyi biliyorsun. Yakında bu kabus bitecek. Elif'le birlikte sarılacaksınız, beraber uyuyacaksınız yine. Tamam mı canım? Bu sırada sen de kendine iyi bakacaksın ama. Güzel güzel besleneceksin. İyi uyuyacaksın. Tamam. Hadi. Benim çıkmam lazım.
Hakkı senin canını istiyor. Hem delilleri hem de senin canına karşılık Elif verecek o zaman. Doğrusu bu. Tamam birader.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.